Biraz ondan, biraz bundan, ekmeğinden suyundan, harman olduysa kafan, iştah kabartma dozu. Hayatın lezzeti bu, biraz ye, biraz oku, otur azizim rahatla, sonra dersin mersi boku. Gözünden tanırım seni, müptelasın bilirim, ah lezzetli masalar ya da cilt cilt kitaplar. Hem sıhhi hem de yasal, anlatırım farzı mesal, matematik değil sözel, iştah kabartma dozu.
Selamlar. Bugün ilk bakışta sıradan bir metal daireden ibaret görünen tavanın aslında mutfak kimyasıyla gastronomi fiziğinin kesişim noktasında duran mucizevi varlığını konuşacağız. Tabii bu kadar romantik bir şey planlamıyorum. Aslında antik medeniyetlerden modern laboratuvarlara tavanın tarihçesi var içeriğimizde. Artan fiyatları yüzünden herkesin kılı kırk yararak aldığı döküm tencereleri, karbon çelikleri, bakır ve seramik tavaları konuşacağız. Bu tava çeşitlerinin amaç odaklı hallerini inceleyeceğiz ve bazı tuhaf tava anları da içeriğimizde yer alacak. Kısacası tavanın gördüğü her ateşe mercek tutmak için buradayız. Hadi ısınmaya başlayalım. Mezopotamya'dan Roma'ya ilk düz plakalar M.Ö. 2000'lerde ortaya çıktı. Asurlular killi topraktan yaptıkları yassı pişirme plakalarını ateşin üzerine koyup ilk tava benzeri araçları kullanmaya başladılar. Bronz çağındaysa bu tava benzeri araçlar birazcık daha gelişti. Latince patella denen bronz saç tavalar Roma lejyonunda standart pişirme aracına dönüşmüştü artık. Arkeolojik kazılarda karbonlaşmış buğday ekmekleri hala yüzeylerine yapışık bulundu. Yani 1900 yıllık çeşitli yanmış yiyecekler bulunmuş oldu. Buradan da Roma lejyonlarının kullandığı tavaların yapışmazlık özelliğinin pek de iyi olmadığını görebiliyoruz. Orta Çağ'a geldiğimizde bakırın mükemmel ısı iletiminden haberdar olan Orta Asyalı demirciler kalay kaplı bakır tavaları İpek Yolu boyunca taşıdı. Osmanlı Saray mutfağında sahan adıyla bilinen bu tavalar Topkapı Sarayı stok defterlerine göre 19. yüzyılda yılda 200 adetten fazla kez yenileniyor. 1700'lerde İngiliz dökümhaneleri kalın cidarlı demir tavaları seri üretmeye başladı. 1891'de Amerika'da kurulan Lodge Manufacturing hala üretimde olan en eski döküm tava markası. Osmanlı'da olsaydı bugünlere gelemezdi. Neyse. Teflon ve uzay çağı 1938'de başladı. DuPont araştırmacısı Roy Plunkett tesadüfen PTFE diye kısaltabileceğimiz teflonun ham maddesini keşfetti. 1961'de de teflon markasıyla tavalar kaplanmaya başladı. Apollo 11 görevi sırasında astronotların yiyecek ısıtma plakalarında da bu PTFE kaplı minik uzay tavaları vardı.
Malzeme demişken malzemesine göre tava çeşitleri. Birinci sıramızda döküm demir tavalar var ve ağırlığınca lezzet vaadiyle karşımızdalar. Kalın cidarlı, homojen şekilde ısı tutuyor. Mühürlemek ve fırından ocağa geçiş için mükemmel. Araştırmalar döküm tavaların asidik domates sosuna dakikada 5-7 miligram demir salabildiğini, bu sayede de sıkı durun, hafif anemisi olanlarda ilave demir kaynağı olabileceğini gösteriyormuş. Karbonçelik şeflerin gizli silahı olarak elden ele dolaşıyor. Döküm demirin daha ince ve %99'a kadar demirden oluşan versiyonudur. Hafiftir. Benzer hacimde dökümün yarı ağırlığıncadır. Hıp hızlı ısınır, şok soğutmaya çabuk tepki verir. Michelin yıldızlı restoranlarda French pan olarak bilinir. Seasoning sonrası oluşan polimerize yağ tabakası yüzey enerjisini düşürerek yumurtanın yapışmasını %90 azaltır. Yani hiç yağ kullanmadan karbonçelik tavalarla güvenli biçimde bir şeyler pişirebiliyormuşuz. Oldies but goldies, paslanmaz çelik. Benim de açıkçası favorim kendisi. Tabii ki favorim <laughs> karbonçelik ama ulaşabildiğimiz tava çeşitleri içinde bence en güzeli paslanmaz çelik ve paslanmaz çeliğin pilavı bayağı iyi oluyor. Karbonçelik döküm demirin daha ince ve %99'a kadar demirden oluşan versiyonuydu. Paslanmaz çelik ise zayıf bir iletken olduğu için üreticilerin iki çelik tabaka arasına alüminyum veya bakır çekirdek sıkıştırdıkları eski bir tava çeşidimiz. Böylece ısı homojen dağılıyor, tava çizilmiyor ve fırında da 260 dereceyi görebiliyor. Alüminyum döküm veya pres tavalar kütle iletkenlik oranı en yüksek metallerden fakat asitle reaksiyona girdikleri için içinde pişirebileceğiniz şeyler listesine çok sadık kalmanız gerekiyor. Yüzeyi oksit tabakasıyla sertleşip reaktifliği azaltıyor ve teflon kaplamaların en yaygın taşıyıcısı alüminyum döküm veya presler. Bakır, şeflerin Ferrari'si diyebiliriz kendisine. Isı iletkenliği çeliğin 25 katı. Bu da %5 sıcaklık dalgalanması toleransı sağlıyor. Tek sorun bakırın da asitli gıdalarla birleşince zararlı bir iyon salması. Çözümse iç yüzeyi kalay veya çelikle kaplamak. Butik tavalar 300 Euro'dan başlıyor arkadaşlar. O yüzden moral bozukluğunuzu bakırın domatesle birleşmesi yüzünden ortaya çıkan bazı zehirlenmeleri hatırlatmak üzere domates, biber, patlıcan bölümüne buradan yollayabilirim. Seramik kaplama tavalar. Bunlar gerçekten yeni gelin evi itemi, bayağı estetik <laughs> görünüyorlar ama hiç eve alma ihtiyacı ya da cesareti görmedim. Silisyum dioksit esaslı bu seramik kaplamalı porselen yüzeyli tavalarımız 450 dereceye kadar dayanıyorlar. Başta lotus etkisiyle suyu ve yağı itiyorlar. Çizilmelere karşı bir tık hassaslar. Bağımsız testlerde 2000 spatula sürtünmesinde yapışmazlığın %30 azaldığı görülmüş. Yani eğer bu kaplamaları kullanıyorsanız, tavalarınız seramik kaplamaysa çok karıştırmadan <laughs> pişirmeye çalışın yiyecekleri.
Ve annelerin, bazı çeyizlerin favorisi granit ve taş efektli PTFE kaplamalar. İsmine aldanmayın, gerçek granit yerine yine teflonun da ham maddesi olan PTFE'ye mineral parçacıkların eklenmesiyle oluşuyor. Kaplama ömrü klasik teflondan %15 daha uzun ve içinde bazı maddeler eski formüllerden oluşturuluyor. Pek çok marka 2025 itibariyle bu granit taş efektli kaplamaları üretmemeye başladı. Titanyum kaplı ya da karışımlı tavalarımız. Titanyum biyo uyumlu metal. Tek başına iletkenliği düşük olduğu için alüminyum gövde üzerine iyon plazma titanyum nitrit katman yayılarak yapılıyor aslında bu titanyum kaplılar. Çizilme direnci zirvededir. Bulaşık makinesinden çıkınca pırıl pırıl kalır. Tabii sadece hiç çizilme riski olmadığı için titanyum kaplı veya karışımlı bir tava edinmek ister miyiz? Emin değilim. Kullanım amaçlarına göre tavalarımız. Şekil, ebat ve kenar radyüsü. Bölümümüzün bu bölümünde evde hiç elinizin gitmediği, kullanışlı bulmadığınız tavaların aslında ne işe yaradığını öğrenmiş olacağız. En havalımızdan başlıyorum. Wok. Wok'un eğimli yüzeyi konveksiyon akımlarını hızlandırıyor. Yağ havuzu kenara doğru kayıyor. Merkezde sabit kalın bir ısı alanı oluşuyor. Ve Cambridge'de yapılan bir çalışmada Wok Hey bileşiklerinin oluşumu için 700 watt alev artı 5 saniye kaydır çek yapılması yeterli. Wok Hey'i duman ateş aroması, tütsülenmişim. Bu yemeklere böyle bir üst düzey lezzet katmanı ekleyen bir şey. İkinci tavamız Crepe Creation. Krep tavasının alçak kenarı spatulanın 15 derece açıyla alttan girmesini kolaylaştırıyor. Böylece gluten ağı bozulmadan çevrilebiliyor. Dolayısıyla Paris sokak krepçileri karbonçelik tavasını yüzeye ince bir keten tohumu yağı tabakası sürüp yüksek ısıda polimerleştirerek doğal yapışmaz bir film oluşturarak, yani seasoning yaparak ortalama 2200 kez zımparalamadan, temizlemeden kullanabiliyorlar. Disney'in Tangled filmi tavayı savunma aracı olarak popülerleştirince ABD'de Self Defense Frying Pan Google aramaları %280 artmış. Yani kendini koruma tavası <laughs> araması yapılmış. Şenpazar Dev Tava Festivali Kastamonu'da her yaz 3000 kişilik balık ekmek dev tavada pişiriliyor. Tava çapı 7,5 metre, ağırlığı 2,2 ton. Pan of Fire metal grubu İsveç'te 3 metal şef konserlerinde 900 santigrat dereceye ısıtılmış döküm tavada biber kavurup seyircilere ikram ediyor. Gerçek bir heavy <laughs> metal partisi yani. NASA'nın 2028 Lunar Gateway projesi için teflonsuz molibden kaplı hafif G tartım tavalar test ediliyor. Az yer çekiminde yağın yüzey gerilimi 9 kat arttığından sıçrama riski yok fakat karamelizasyon daha uzun oluyormuş yiyeceklerde. 2028'den sonra biz de bu tavalardan mutfaklarımızda isteriz.
Peki tavaya nasıl bakacağız? Tavalarımızı nasıl temizleyeceğiz? İlk olarak döküm veya karbonçelik tavaların seasoninglenmesinden başlayalım. İnce keten yağı katmanı sürdüğünüz tavayı 200 derecelik fırında 1 saat bekletiyorsunuz. Ardından soğutuyorsunuz. Bu işlemi 3 kez tekrarlıyorsunuz ve ömür boyu yapışmaz bir dostunuz oluyor. Dolayısıyla döküm ve karbonçelik tavalarımızı yıkamanın zorluğundan şikayet etmemiz bizim birazcık cahil olduğumuzu gösterecek. Seramik yüzey tahta veya silikon spatula ile çizilme sayısı 40.000, metal spatula ile da ortalama 5.000. Dolayısıyla teflonda bu fark da 10 kata düştüğü için metal spatulayı tenceremizden, tavamızdan uzak tutmalıyız. Peki pasla ne yapacağız? Karbonçelik pas tutarsa sirke ve suyla bekletiyoruz. Çelik fırçayla ovuyoruz. Yeniden seasoning yapıyoruz. Karbon çeliğin tanesi 300 Euro'dan başlayan bu tavaların pas tutma ihtimali bile beni çok <laughs> rahatsız etti açıkçası. Bakır matlaşırsa da limon suyu ve tuzla ovup parlatıyoruz. Peki hangi tavayı niçin seçmeli? Eğer kıtır istiyorsan döküm veya grill çizgili döküm kullanacaksın. Hızlı ve hafif bir yemek yapacaksan alüminyum veya titanyum kaplılara sarılacaksın. Şef gibi sote istiyorsan karbonçelik, sos ve deglazeler için paslanmaz çelik, omlet kaydırmak için iyi seasoned yapılmış seramik ya da karbonçelik ve göz kamaştırıcı farklı bir mutfak görsel deneyimi için bakır. Tavadan yükselen buhar bilimden dökülen bir lezzete dönüşüyor dostlar. Çünkü 3000 küsür kelimelik bu <laughs> gezintide Mezopotamya ateşlerinden NASA'nın Ay mutfağına, Wok Hey'den PFAS araştırmalarına kadar yol aldık. Anladık ki tava seçimi aslında basit bir metal meselesi değil. Isı transferi, yüzey enerjisi, kimyasal stabilite ve gastronomik hedeflerin kesişim kümesi. Peki en yakın mutfak dostlarımız nasıl oldu da bazı kanser gibi berbat hastalıklarla ilişkilendirildiler? Şöyle ki tavayla kanser bağlantısını ne kadar ciddiye almalıyız sorusunun yanıtı çok fazla da değil. Çünkü sağlıklı kullanımda tavaların çoğu kanser riskini anlamlı biçimde artırmıyor. Sorun genellikle yapışmaz kaplamaların kimyasal bileşenleri, kaplamanın çizilmesi, aşırı ısınması veya bazı metallerin asidik durumda ya da yüksek ısıdayken yemeğe geçmesinden kaynaklanıyor. Yapışmaz kaplamalı tavalar bu en klasik teflonlarımız. 260 derece civarında bozulmaya başlıyorlar. 350 dereceye yaklaşınca teflon gribi denen geçici grip benzeri bir tabloya yol açan dumanlar <laughs> çıkarıyorlar. Yani yemekten sonra gripsel durumlar yaşarsanız bu aslında yemekte kullandığınız tavayla ilgili olabilir.
Eskiden üretimde PFOA kullanılıyordu. Şu anda PTFE ve PFAS kısaltmalarına sahip iki teflon maddesi var. 2023'te bir araştırmada bu eskiden kullanılan PFOA insanda kesin olarak kanserojen ilan edildi. PFOS ise olası kanserojen kategorisinde. Burada da içinde kullanılan malzemeyi, kaplama türünü zaten tavaların üzerindeki o kağıtlardan okuyabildiğimiz için problem yok. Yeni nesil kaplamalar PFOA free ibaresi taşıyor. Bu kısım önemli ve PFOA free ibaresi taşıyan tavaları aldığınızda dökümtava ya da karbonçelik için bütçeniz yoksa dahi güvenli biçimde yemek pişirebiliyorsunuz. Yine de çizildiğinde veya boşken kızdırıldığında, yani üzerinde yağ, su vesaire yoksa PFAS buharlaşma riskini küçümsememek lazım. Stanford ve Michigan Üniversitelerinin 2024 raporları uzun süreli maruziyetinin böbrek ve testis tümörleriyle ilişkilendirilebileceğini söylüyor ne yazık ki. Güvenli kullanım şu şekilde. Boş tavanızı asla kızdırmayın. 200 derece üzerine çıkmanız gerekiyorsa döküm demir gibi kaplaması seçeneklere geçin. Çizilen kaplamayı yenisiyle değiştirin. Yani tavayı aslında atın. Çünkü muhtemelen bu kaplama değişimi maliyeti yeni bir tava almakla eşittir ülkemizde. Diğer tava çeşitleri metal gövdeli olanlar. Alüminyum tek başına kanserle güçlü biçimde ilişkilendirilmiyor. Ucuz dökümlerde kurşun gibi kirleticiler bulunabiliyor. Bu da çok asidik domates soslarının metal tadına erişmesinin vesairenin yanında metal gövdeli tavalardan alüminyum alaşımlıların birazcık mesafe kurulması gerektiğine dair bilgi veriyor. Paslanmaz çelik kesinlikle güvenli ancak 18-10 sınıfındaki nikel alerjik kişilerde cilt reaksiyonuna sebep olabiliyor. Bu bazı kolyelerin boynumuzda bıraktığı izle aynı neden. Yetişkinlerde ağız yoluyla alınan nikel için kanser kanıtı yok ama dermatit riski gerçek dostlar. Kalaylı bakır kusursuz ısı kontrolü sunuyor. Kalay tabakası aşındığında çıplak bakır yüksek dozda toksikleşiyor. Zehirlenme riski kanserden çok akut bakır fazlalığıyla ilgili. Döküm demir ve karbonçelik ise doğal seasoning sayesinde kimyasal içermiyor. Demir yükü yüksek kişilerin sınırlı kullanmasının önerimi dışında tamamen güvenli biçimde kullanılabiliyor. Bu arada döküm ve karbonçelik tavalarıyla nasıl ilgileneceğini bilmeyenler için seasoning'e dair çeşitli videoları linkte bulabileceksiniz. Ve yeni gelinlerimizin seramik, granit ve hibrit kaplamalı nefis tencerelerine, tavalarına ne olacak? PFAS içermeyen seramik kaplamalar ilk yıl iyi performans veriyor fakat yüksek ısı şokunda çatlayabiliyorlar. Kaplamanın çatlaması alt gövdedeki alüminyumu açığa çıkarıyor ne yazık ki. Granit efekt olarak pazarlanan bir diğer mineral karışımları ise Hala bu teflon tartışmasının ortasındalar. Etiketinde PFAS free ibaresi var mı diye bakmadan almamak lazım granit efektlileri. Canlı renkli ve ucuz seramik ya da emaye ürünlerde kurşun ve kadmiyum sızıntısı rapor edilmiş. Güvenilir markalara ve çeşitli sertifikalara sahip olup olmadıklarına bakmak gerekiyor. Seramik, granit ve hibrit kaplamalar için ama burada yine en güvenlisi sanırım kısa süreli kullanım için ilk bir yıl güvenle kullanabiliyorsunuz. Peki kanser riskini nasıl en aza indireceğiz tava kullanırken? Cümlenin saçmalığı benim de kalbimi yaralıyor. Yapışmaz tavayı boşken kızdırmıyoruz. Yağ veya yiyecek ekleyip ısıyı kademeli olarak yükseltiyoruz. Yani tavayı ocağa koyduktan sonra önce üzerine yağ koyuyoruz, sonra en kısık derecede altını açıyoruz, sonra malzemeleri ekliyoruz. 260 derecenin üstüne çıkacaksak ızgara pizza, döküm demir, karbonçelik ya da kaplamasız paslanmaz kullanabiliyoruz. Kaplamada çizik, kabarma, renk değişimi görür görmez kendisini emekliye ayırıyoruz. Çok asidik uzun süre pişirimlerde paslanmaz veya emaye döküm tercih ediyoruz. Bakırın kalay tabakasını düzenli yeniletiyoruz. Yine bu domatesin asidikliği temalı mevzuları domates, biber, patlıcan bölümünde birazcık anlatmıştım. Eğer alerjikseniz nikelsiz paslanmaz ya da titanyum kaplı alüminyum çekirdekli tavaları seçmeniz lazım. Yeni ürün alırken üzerindeki sertifikalara ne kadar fazla şeyin free işaretiyle yer aldığına mutlaka göz atalım. Çoğu tavanın kanser riskini belirleyen asıl unsur malzemenin kimyasal bileşimi ve pişirme alışkanlıkları. Kaplamayı yakmaz, çizilmiş yüzeyi kullanmaz ve güvenilir sertifikalı ürünlere yönelirsek mutfağımızda herhangi bir hastalık riski büyük ölçüde kaynama noktasının altında kalacaktır. En iyi tavamız bu doğrultuda şöyle. Eğer döküm demir ve karbonçelik kullanıyorsanız doğru seasoningle ömür boyu birliktesiniz. Paslanmaz çelik titizlik, bakırsa hız ister. Seramik nazlıdır, granit efekt şık ama güvensizdir. Tavayla iyi geçinmeniz lazım. Doğru yağ, doğru sıcaklık, nazik spatula ve düzenli bakım tavanın istediği şeyler arasında. Artık ister çıtır çıtır bir sebze pişirin, ister 60 katmanlı krep kuleleri inşa edin. Yani mutluluk <laughs> tavayla senin aranda. Afiyet olsun, hoşça kalın. Dinlediğiniz için çok teşekkürler.
Biraz ondan, biraz bundan, ekmeğinden suyundan, harman olduysa kafan, iştah kabartma dozu. Hayatın lezzeti bu, biraz ye, biraz oku, otur azizim rahatla, sonra dersin mersi boku. Gözünden tanırım seni, müptelasın bilirim, ah lezzetli masalar ya da cilt cilt kitaplar. Hem sıhhi hem de yasal, anlatırım farzı mesal, matematik değil sözel, iştah kabartma dozu.